Merhaba arkadaşlar. Ben bugün LOL Amazing açacağım. Oo. Ah, bakın burada numaralardan gezmem gerek. Önce biri açalım. Sticker ve böyle bir paket. Ne var? Ay! Hey! Bu Lil Prim. Hadi ikinci açalım. İkinci burada. Evet, böyle açılıyor bence. Galiba burada iki aile olacak. Şimdi ikincisini açalım. Aa! Aa! Ayakkabılar. Bakın. Bu büyük birisine bir ait olmalı. O yüzden kenara koyalım. 3. Burada. Aa! Evet, buradan açılıyordu. Aa, yarış pantolonu. Galiba erkekler. Şimdi sıra 4'te. Evet, buradan. Aa, pomponlu ayakkabılar. <laughs> Ben pomponları seviyorum. Şimdi sıra 5'te. Burada 6 aşağıda diyor. Aa, altında 6 var. Hadi hemen açalım bence. Oo, bu kesin büyük bir sürpriz. Oo. Aa, aa, köpek. Aa, hem de saçlı. Dur. Saçlı köpek. Tabii. Siz bu iki ailenin ismini biliyor musunuz? Downtown Baby, Uptown Girl. Aa, tişört çıktı. Tişört. Hem de yarış. Burası bitti. Şimdi burayı açalım.
Oo! Biliyor musunuz? Bu iki aile ayrı ayrı mağaza açacakmış. Şimdi 7'yi kare kare. İçinde de aynı. Ah! Aa! Aa! Bu dükkanda kıyafet, aksesuarlar satacakmış. Sıra 8'de. Ha, böyleydi. Böyle açılıyor. Evet. Aa, gözlük. Bence küçük gözlük. 9 nerede? 9 nerede? Ha, burada. Çıkıyor. Desen. Küçük bir şey var galiba içinde. Ah, içinde ayakkabılar var. Hem de çok güzeller. Pomponlar gibi beyaz siyah. 10'da 9'un altındaydı. Ah. O da küçük. Aa, bu toka. Bakın toka. Kaybolmasın diye buraya takıyorum. 11'de yine altında. Neden her şey üst şey? Aa, 9'un iki tane daha gözlük. 12 nerede? 12 nerede? Nerede? Ha, burada. Oh. Çok büyük bir şey. Çok meraklıyım. Tarak. 13'te burası. Böyle yapsak iyi olur. Ha, bu böyle. Aa, bu Kız. Ah, bu onun tişörtü. Onun adı Proper. Saçları kardan adam gibi. Evet, üstünü giydirelim ki böyle çıplak dolaşmasın. 14 de altında. Ah. <laughs> Ay biberonu. Evet. Ah. 16 da burada. Çok ince bir şey ve çok güzel bir şey. Ay. Bu bence büyük bir LOL için bileklik. Çok büyük. Aa, hayvan. Hayvan. Ay çok sevdim hayvanı. Galiba kedi ya da köpek. 18 arkasında. Bu bir anahtar. Dursun bakalım. 19, 20 altında. Bu 19'dan, bunlar da 20'den. 21 de burada. Proper'ın eteği çıktı. Hadi giydirelim. Şimdi tam bir proper oldu. 22 de burada. Aa, içinde bir şey var. Bir erkek çıktı. Ama saçları pediyle aynı. 23 burada. Altında ne vardı? 24. 23'ten bu çıktı. 24'ten de ceket. 25. 26, 27, 28, 29. 26'dan prepi, 27'den ayakkabılar, 28'den ceketi, 29'dan kemer. Hadi seni giydirelim. 30 da burada. Nasıl açıyordum? Nasıl? Ah! Kaldırıyorum ben.
Bu böyle açılıyor. Ah. Şimdi böyle yaptım, açıldı. Aa! Tavşan, tavşan, tavşan. Kesin tavşan. Kesin yok, kız, kız. Oo, çok güzel. 31 kartı da burada. 32. 31. 32. 33. Bence bu büyük biri. 34. 30. 35. 36. 37. Yırtıldı. Ben buldum bile. Bakın, bu onun ayakları. Giydireyim onu. Ve 38. Oh. Bu da gözlük. Şimdi 40'tayız. Bence bu. Ah, bu tavşan bence. Hey, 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 hey. Benim düşündüğüm gibi. Vallahi düşündüğüm gibi. Bakın. 41. Bence böyle. 41'de bir tane daha anahtar buldum. Birleştirmek. Evet. Birazcık zor birleştiriliyor. Vay be. Çok güzel görünüyormuş. Şimdi 42. Bu bir pantolon. Şimdi 43. Ah! Ay, bir tane daha erkek.
Burada yarısı bir şey, büyük bir LOL gösteriyor. Bence. Hey, bence bu bunun. Şimdi anladım kimin tişörtü. 44'ü açalım. Evet. Nereden açılıyor? Şuradan bence. Çok şirin bir şort çıktı. Aa, hatta galiba bu ayakkabılar doğru. Galiba bu da üstü. 45 ve 46. Ay, iki tane altın küpe buldum. Hem de kilitli bir tanesi. Bu da dergisi. İçinde büyük açılıştan bahsediyor. 47, 48, 49 da altında. Hadi önce bunları açalım. İşte bunu buldum. Hadi bunu giydirelim. Adı Prim. Diğer paketten bu küpeler çıktı. Bütün küçük kutuları geçtim. Şimdi büyük kutuya. Evet. Çok heyecanlıyım. Galiba içinde büyük bir şey var. Görüyorsunuz burada. Hem de çantalı. Çanta bu. Evet, gördünüz mü? Çanta işte. Oo! Anahtar gerek. İşte açıyorum. Ay, çok güzel. Hem de burada bir müze var. Hem de kıza bakar mısınız? Çok güzel. Kıyafetleri de burada. Birazcık değişik çıktı. Uptown Girl'ın aksesuarlarını alalım. İşte bu onun çantası, gözlüğü, ayakkabıları, inci küpeleri ve tokası. Uptown Girl'ın mağaza açılışı tamamdır. Şimdi sıra Downtown Baby'de. Bunun da kırmızı. Mağaza açılışını yapıyorum.
Oo, çok güzel. Bence aynı ama daha güzel. Kuyruklarını çok sevdim. Downtown'un da aksesuarlarını alalım. Downtown Baby'nin mağaza açılışı da tamamdır. Ben bulduğum stickerlarla aile fotoğrafını tamamlayacağım. Şimdi bu kızı ben LOL ailesinin fotoğrafını tamamladım ve LOL Amazing Surprise çok havalıydı.